Selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle güzel bir yaz pastası yapımını paylaşmak istedim. 3 adet yumurtamı 1 su bardağı şeker ile krema haline gelene kadar bir mikser yardımıyla çırptım.
Sen de bana yardım et.
Köpük köpük olduktan sonra 1 çay bardağı sütümü ilave ettim. 2 su bardağı unumu, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu ilave
Var söylesene. Ne alakası var
Neden babacığım?
ederek bütün bu malzemeyi eleyerek yumurtalı karışıma ilave ettim. Daha sonra arkadaşlar bir spatula yardımıyla havalandırarak unumu karıştırdım. Güzel bir kıvam oldu.
Böceğin çekirdeği.
Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yapmış olduğum kek
Ha, yalan da. Ne?
Çekirdek, çekirdek.
hamurumu eşit bir şekilde dökmeye çalıştım.
İçindeki ne?
Çekirdek ya. İçindekiler ne?
180 dereceli fırında kekimi pişirdim. Daha sonra muhallebimi pişirdim arkadaşlar. 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı unumu, 3 yemek kaşığı şeker, 500 gram 500 mililitre sütümü ilave ederek şöyle bir karıştırdıktan sonra aygazımda pişirdim. Göz göz olduktan sonra kremamı aşağıya indirdim. Soğumaya bıraktım arkadaşlar bir kaba alarak. Diğer yandan pişirmiş olduğum ve soğuyan pastamı eşit parçalara 3 parçaya kestim. Görmüş olduğunuz gibi videoda. Daha sonra arkadaşlar bir kabın içerisine siz yağlı kağıdın üzerinde koyabilirsiniz. Kremamdan bir miktar alarak serpiştirdim, sürdüm arkadaşlar. Bir meyve suyuyla, çilekli meyve suyuyla pastamı ıslattım. Daha sonra aralarına muz ekledim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çilekle süsleyip üzerine krem şantiyle desen vermeye çalıştım. Yaz için güzel bir tarif yapmak isteyenlere kolay gelsin. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma destek amaçlı like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.